La Fontaine'i isterler ama zaten söyledi onu. Birazdan tekrar söyleriz olmadı. Şeyde kapanışta bir daha söyleriz.
Olur. Olur.
Gündüzüm seninle Aa, biraz damardan geldi. Adana'ya bekliyorlarmış seni.
Adana'ya selamlar. Evet, Adana'ya biz bu aralar gidecektik ama iptal oldu.
Bak, karizmasını derslerde de kullanıyor muydu sorusunun cevabını aldınız. Yasemin Dalkılıç'la bir <laughs> alakan var mı?
Evet, hayatım boyunca hep maruz kaldığım sorulardan bir tanesi. <laughs> Hiç akrabalığım yok, alakamız yok. Ama ben bayağı ortaokuldan beri herhalde vardı o. Yok, daha liseden beri hep devamlı sorarlardı bana.
Liseden.
Yasemin Dalkılıç kim falan filan diye.
Soyadı benzerliği.
Ben de o zamanlar hep var derdim. Hava yapardım öyle.
Yalancı mısındır?
Yalancıyımdır.
<laughs>
<laughs> Yok yok tabii yani artık o kadar bunalıyorsunuz ki o sorulardan, var deyip geçiştiriyordum. Evet akrabam, kuzenim falan <laughs> diye.
Normalde atar mısın?
Yani şöyle, böyle eğlenmek için bazen atarım. Böyle çok nadir. Hani olur ya böyle eğlenirsin falan filan.
Hayır, bazısı mesela güzel yalan söyler, yalanını hatırlar. Bazısı söylediği yalanı unutur, onun için yalan söyleyemez. Bazısı unuttuğu halde devam eder.
Oo, ben unuturum. Ben hayatta imkan yok yani.
Ha.
Nereden hatırlayacağım? Kim bilir ne zaman. Onu mu takip edeceğim yani?
Nerede?
<laughs>
Kime ne söyledim? Hadi şarkılar dinleyelim birazcık.
Hadi söyleyelim. Bize mi gidelim?
Biz de gidelim diyor zannettim. Eyvah dedim, ne oluyoruz? <laughs> Kızdırdık mı çocukları?
Mustafa Sandal'ın Bize Gidelim Beyler şarkısını ben söylemiştim.
Ha.
Biliyorsunuz. Eskiden.
Yalanlar söyledim, kalbimi dinledim. Felekten bir gece çalmak istedim. Dertlere dur dedim, masumum ben dedim. Bu gece hüzünleri terk ediverdim. Gönlüm eğlenmek ister ister, kahkahalarla coşmak ister, sevdikleriyle olmak ister, eski dostları görmek ister. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma. Bana laf geçmez, yazı tura atmam, bize gidelim beyler. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma. Bana laf geçmez, yazı tura atmam, bize gidelim beyler.
Yalanlar söyledim, kalbimi dinledim, felekten bir gece çalmak istedim. Dertlere dur dedim, masumum ben dedim, bu gece hüzünleri terk ediverdim. Gönlüm eğlenmek ister ister, kahkahalarla coşmak ister, sevdikleriyle olmak ister, eski dostları görmek ister. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma. Bana laf geçmez, yazı tura atmam, bize gidelim beyler. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma. Bana... Şimdi Saba Tümer'le tekrar bir düete giriyoruz. Burayı biliyor muyuz? Sabah... Şurada şöyle. Sabah olmuşsa kimin umurunda?
Haydi dostlar yanı başıma. Bana laf geçmez, yazı tura atma, bize gidelim beyler.
Oy oy oy. Son kez geliyor. Sabah olmuşsa kimin umurunda, haydi dostlar yanı başıma. Bana lafı geçmez, yazı tura atmam, bize gidelim beyler. Beyler.
Teşekkür ediyorum.
Bravo, bravo. Ben arka arkaya birkaç şarkı söyleyecektiniz zannediyordum ya.
Öyle mi? Söyleriz.
Çünkü öyle istekler var. Ya çok çok istek var. Dur birazcık okuyayım istekleri sana. Neler var? Benzemez kimse sana var. Ajda Pekkan'dan Oyalama Beni var. Yani senin şarkılarının dışındakileri söyle, okuyorum.
Vay. Aha.
O benzemez kimse sana o kadar çok geldi ki. <laughs> Yani epey arkadaş çalışmış. Başka başka başka. Dur demin öteki tarafta da.
Ajda Pekkan oyalama beni yapabiliriz aslında ya. Güzel olur. Sever misin hoş?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Almanya'dan, Yunanistan'dan, nerelerden ne mesajlar geliyor ve herkes de seni bekliyor.
Ne mesela?
Çağırıyorlar yani.
Oraya gitmemi.
Evet.
Almanya, daha geçen hafta Almanya'daydık ama daha ne zaman gideceğiz? Herhalde önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta bir daha gideceğiz konsere.
Sen üniversite konserlerini Ajda Hanım'la mı yapacaksın?
Hayır. Öyle mi?
<laughs> Ay, ay dünyadan haberin yok senin de.
Ya ben...
<laughs> Mert olmasa sen bir hiçsin.
Ya çok özür diliyorum.
<laughs>
Çok özür diliyorum şu an gerçekten.
Skandal.
Geçen gün radyo dinliyorum. İşte benim şarkım çaldı. Arkasından benimle alakalı bir şeyler söyledi. İşte bilmem ne bilmem ne sponsorluğunda, işte bilmem ne tarihte, bilmem ne yerde konserde 2 hafta sonra falan diye. Hiç haberim yok. Çünkü hani hep böyle arka arkaya olduğu için maşallah Allah'ıma şükür.
Maşallah maşallah.
<laughs> Her olsun.
Ama insan bilmez mi Ajda Hanım'la beraberse yani.
Hep yani takip etmek çok zor oluyor. Ama böyle bir şeyi ben
Sürpriz miydi herhalde?
sürpriz de olabilir ya.
Sen onu sürpriz hani.
Ha bugün olmuş. O yüzden. Ondan.
Ha, daha çok taze.
Ama çok güzel bir sürpriz bu ya.
E hadi bakalım.
Şu an şaşırdım. Çok özür dilerim.
Demek ki senin Ajda Hanım'ın parçalarına çalışman lazım. Çok güzel bir Tamam.
Ha söylüyorum şu an. Söyleyeyim mi hemen?
Söyle de affettir kendini.
Hemen söylüyorum. Hadi.
Bak şimdi. Bir anlık heves için, bir anlık heyecanla dokunma ve oynama gururuma. Oyalama beni, veda et artık, baştan çıkarma, veda et artık. İstersen hakim ol, tatmadım duyguları, dokunma artık bana. Oyalama beni, veda et artık, baştan çıkarma, veda et artık. İstersen hakim ol, tatmadım duyguları, dokunma artık bana. Oyna. Bir anlık heves için, bir anlık heyecanla dokunma ve oynama gururuma. Oyalama beni, veda et artık, baştan çıkarma, veda et artık. İstersen hakim ol, tatmadım duyguları, dokunma artık bana. Oyalama beni, veda et artık, baştan çıkarma, veda et artık. İstersen hakim ol, tatmadım duyguları, dokunma. Hadi beraber şöyle söyleyelim. Oyalama beni, veda et artık. Dokunma. Oyalama beni, veda et artık, Baştan çıkarma, veda et artık. İstersen hakim ol, tatmadığım duyguları. Dokunma artık bana.